Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ashabının Ramazan'ı 1400 yıl önce. Ramazan ayı geldiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri bu ayı nasıl geçirirdi? Onların oruçları, ibadetleri ve hayat tarzları bize hangi dersleri veriyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanların en hayırlısı benim asrımda yaşayanlardır. Ashabım. Buhari Fedailü's Sahabe. 1. Sahabeler Ramazan'ı nasıl yaşardı? Bir geceleri ibadetle geçirirlerdi. Tüm geceyi Kuran, zikir ve dua ile ihya ederlerdi. İki samimi dualarla Allah'a yönelirlerdi. En büyük arzuları günahlarının bağışlanması ve Allah'ın rızasına ulaşmaktı. 3. Az yer, az uyur ve sadaka vermeye önem verirlerdi. İftarda ve sahurda israfa kaçmaz, infak etmeyi bir ibadet olarak görürlerdi. 4. Ramazan'da bile cihat ve hizmetlerine ara vermezlerdi. Bedir Savaşı Ramazan ayında gerçekleşti. Onlar için Ramazan sadece bir ibadet değil, aynı zamanda mücadele ve fedakarlık ayıydı. Bugün biz onların Ramazan ruhunu nasıl yaşatabiliriz? Daha fazla Kuran okuyarak, günahlarımız için samimi tövbe ederek, sadaka vererek ve ihtiyaç sahiplerine destek olarak, Ramazan'ı sadece aç kalmak değil, manevi bir dönüşüm ayına çevirerek. Sahabelerin Ramazan anlayışından hangi dersi kendine almak istersin? Yorumlarda paylaş. Allah Celle Celaluhu bizleri de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri gibi ihlaslı kullar eylesin. Amin.